Evet arkadaşlar, selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün piknik günümüz. Pikniğe geldik. Ee, arkadaşlarla piknik yapacağız. Burası e, Bursa Demirtaş Mesire alanı, şey baraj, baraj tarafı. Şurası baraj. Baraj oluyormuş yani. Burayı da tam buraya ilk, ya yeni geldim. İlk defa geldim buraya. Burayı tam bilmiyorum. Ee, güzel yapmışlar buraları. Her tarafta oturma yerleri var. Böyle oturma yerlerinin yanında mangal yerleri var. Hop, pardon. Ee, pardon, pardon. Ee, böyle oturma yerleri var. Oturma yerleri ne ya? Oturma yerleri var. Oturma yerlerinin yanında bu şekilde e, ızgarasını, mangalını yapabilecek şekilde her bir yerine yapmışlar. Çok güzel yapmışlar. Bence güzel. Güzel bir ortam. Sadece birazcık zemin düzelmesi lazım. Daha çok düzelmesi lazım. Ee, oturma yerleri çok bayağı bir çok şey var. Oturma yerleri var. Şimdi daha sezon başlamadığı için şey biraz e, bu burası e, çok kalabalık değil. Daha hava yeni yeni ısınıyor. Bu Mayıs ayındayız bu arada. Mayıs ayında olduğumuz için öyle arkadaşlar. Bizim arkadaşlar da burada. Şimdi onlar mangal hazırlıyor. Ben de video çekme bahanesiyle <laughs> içerik üretiyorum diye buralara doğru geldim. Böyle işte arkadaşlar. Neyse ben şimdi arkadaşların yanına geçeyim. Daha fazla ayıp olmasın.
Şuralar birinci göreceğim ben sizi. Gerçi yakacak ya onu.
Şu bıçağı mı soksak acaba? Bıçağı sokayım mı?
Nereye sokacağım?
Nereye sok?
Kömüre.
Hayır be ya. O bıçak lazım bize.
Diyelim şöyle.
Şu telefonu ben alayım da. Başına bir şey gelirse.
Başına bir şey gelmez. Of. Aşkım sen mi yaptın bunu?
Yaşa.
Çok güzel. Eyvallah.
YouTube'da görmeyiz inşallah kendimizi.
Kendin görmezsin.
Hadi bakalım inşallah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bayağı pişmişler ya.
Aa, evet güzel.
Direkt giriyor.
Bir de bıçakla şey açtık ya. O da güzel oldu.
Aşkını ekmekten de versene. Sana zahmet. Yaşa.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik. Şimdi sıra da böyle demlenmede. Oturuyoruz böyle, hava çok güzel. Sigara sağlığa zararlı. Bunu göstermiyoruz. Şu tarafta da şöyle gün batımı var ama göremiyoruz tabii ki şuradan doğru. Kapatayım. Kapatayım.
Kapat.
Köpekleri çek köpekleri.
Şuraya yürüyelim beraber. Sen bilmezsin yolu. Ben seni götüreyim. Çok güzel manzara var orada. Esas manzara orada.
Şeyde mi?
Tamam, geçelim.
Tabii canım uca.
Giderken giderken yürürüz ya.
Uca. Abi giderken şey gidecek.
Giderken.
Güneş gidecek.
Ha, karanlık mı?
Gidelim mi? Şimdi gidelim mi?
Gel ben seni götüreyim.
Tamam hadi sen beni götür bakalım.
Beni götürün mü?
Hadi.
Lan biram ısınacak. Hadi. Maşallah maşallah. Ramazan abi şuna bak.
Ha?
Hey maşallah be.
Ay vay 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 vay.
Huu, oh.
Aa, canlı.
Tabii ki canlı, ne olacak ya?
<laughs> Hemen ölmemişler yani.
Çıkartayım mı? Çekeceğim fotoğrafını. Abi kusura bakmayın, rahatsız veriyoruz ama. Ramazan abi.
Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, şimdi e, baraja geldik.
Var var. Çok güzel piknik var.
Baraj suyunun oradayız. Çok güzel bir görüntü var. Şuraya bakar mısınız? Yakamoz ne güzel güzel vuruyor. Burada e, balık tutanlar abiler var. Balık tutuyorlar. Az önce gösterdim size. Çok güzel. Manzarası çok güzel. Hava ayrıca başka bir güzel. Bakın insanlar burada, herkes gelmişler, balık tutuyorlar. Hiç kimsenin kimseye zarar olmadan. Herkes kendi halinde. Şimdi bu manzarayı da ben bilmiyordum. Bizim arkadaşımız Ozan bana dedi, piknik yaptığımız yerde gel seni dedi bir yere götüreyim. Orada dedi çok güzel çekimler yaparsın. Sağ olsun o da beni buraya götürdü. Müthiş bir görüntü var. Bakar mısınız? Kurbağa sesleri, kuş sesleri burada. Aa, çok güzel. Böyle şuradan doğru geliyor, geliyorsunuz ya da şurada da oturabiliyorsunuz. Şuradan da gelebiliyorsunuz. <clears throat> Her şekilde yol var. Ama normalde bu su e, buraya kadar çıkıyor. Normalde baraj e, yükseldiği zaman e, daha şu yukarıya kadar gidiyor. Şimdi baraj su çekilince tabii haliyle buraya geliyor, böyle böyle geliyor, geliyor, geliyor. Şu anda çekilmiş hali burası. Yani zannedersem yüzde onu dolu barajın. Böyle.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love.